Beynini konuştuğun dille programlıyorsun. Bu videoda bunu ele alacağız. Sonuna kadar izle. Sen de kendi beynini nasıl programladığını gör. Belki kendi aleyhine programlıyor olabilirsin. İnsanın değişmesinde bazen bir kelime yeter. Doğru kullanılan bir kelime şifan olabilir. Ya da tam tersi öyle bir kelimedir ki bir anda seni kaygıya sokar, zehrin olabilir. Ve bir insanın hayatının değişmesinde öncelikli olarak şu dilinin değişmesi lazım. Hemen kulağının dibinde. Ve bu videoda zaten nörodili konuşacağız. Nörodilin etkisini. Buradan gelen buraya ve buradan kendi zihnini programlarsın. Bir bilgisayar düşün lütfen. Bilgisayarın bir yazılımı var değil mi? Şimdi o bilgisayar kendi içerisinde dizayn edilmiş kodlarla çalışıyor. Aynen zihinde böyle. Kendi içinde dizayn edilmiş, endekslenmiş kodlarla çalışıyor. Şimdi sen bu kodlara şunları eklersen, hayat zor, ben yapamam, bu iş zor, iyi hissetmiyorum, şu kötü, böyle şeyler eklersen sen zihnin kodunu bozuyorsun ve zihin seni hayatta tutmaya, yaşamaya endeksli. Hani bilgisayar çalışma sistemi gibi sen hayat zor, bu zor, bunu yapamam, bu iyi değil dediğin noktada zihne yeni bir kod açıyorsun. Ve burada aslında sen beynini zorlaştırıyorsun. Beynini savaş mantığına sokuyorsun. Korku, kaygı mantığına sokuyorsun. Kortizolunu yükseltiyorsun. Bak dilinle nasıl kendi beynini aslında tabiri caizse yoldan çıkarıyorsun. Bir de şöyle bir nokta var. Nörodilde şunu da bilmemiz lazım. İşi kolaylaştırmak açısından. Benim dilim kendi beynime karşı bazı algısal alanda bir açılım yapar. 3 noktada ya görsel, ya işitsel, ya dokunsal. Sana desem ki, aa görüyor musun bak? Hemen görsel beyni tetiklerim. Ya desem ki, ya duydun mu ya şöyle bir şey olmuş. İşitsel beyni aktif ederim. Ya hissettin mi ya? Dokunsal beyni aktif ederim. Şu anda orman desem, gözünü kapat, orman. Eğer görsel beyin aktifse sende ağaçlar, ormanın görüntüsü, manzarası öne çıkar. Orman desem, gözünü kapat desem, işitsel beyin aktifse ormanın sesleri sende öne çıkar. Orman desem, gözünü kapat desem, sende hissiyat öndeyse böyle ormandaki o hissiyat, hani onun sana verdiği duygusu, o hissiyatını öne çıkarmaya başlarsın. Bu da aktif olan oradaki beyin alanın. Buna göre yaklaşım sergilersen daha da nörodil etkili olur. Mesela ya gördün mü geçen şöyle olmuş. Ayrı bir görsel beyin açtı. Ya duydun mu geçen şöyle olmuş.
İşitsel beyin açtı. Ya hissettim ya bu hafta böyle bir şey olmuş. Hemen hissiyat beynini açtım. Bu da benim beynimin benim kelimeme karşı tepkisi. Şimdi bunları neden konuşuyoruz? Hayatımıza katalım diye. Çünkü dilimizle biz beynimizi programlıyoruz. Sonra da o beynimizden memnun olmuyoruz. Sen dilinle beyni programlıyorsun. Beyin ise hayatında kareler açıyor. Hani hayatta oynuyor. Film sahneleri, sonra sen o sahnede memnun değilsin. O yüzden en başa git. Dilin, beyni, beynin hayatını. O zaman burayı bir değiştirmeye başla. Sen burayı değiştirmeye başlarsan o zaman beynin programını değiştirmeye başlarsın. Beyin de hayattaki alanı değiştirmeye başlar. Şöyle bir örnek vereyim ve bunu şu anda beraber çalışalım. Diyorsun ki ya ben bu işi sevmiyorum, bu iş zor. Bunu kendini ifade ettiğinde ne oluyor sende? Modun düşüyor, kortizol çıkıyor, isteksizlik oluyor. Beyin her türlü kusuru bulmaya başlıyor. Hadi gel bunu değiştirelim. Şimdi gözünü kapat. De ki bu cümle şu anda beni tanımlamaz. Bunu bırakıyorum de. Bu tarafa geç. Şöyle bir cümle kur. Şu anda ben işimde yeni bir deneyim sürecindeyim. İşimde öğreniyorum. Bu cümleyi kullan ve bunu tekrar et. Kullanırken bir hissiyat değişti değil mi? Bak buraya dönüyorum, diyorum ki şu an işim çok zor, hiç sevmiyorum. Nasıl bir bedenim, duygum tepki veriyor? Bu tarafa dönüyorum, diyorum ki şu anda ben işimi seviyorum ya da sevmesem bile şu anda ben işimde yeni bir şeyler öğreniyorum, öğrenme sürecindeyim. Bir de bunu desen nasıl değişiyor değil mi o bedendeki hissiyatın, düşüncen, özellikle beynin algısı. Bakın dilimizle kendi beynimizi programlıyoruz. Dil değişirse zihin değişir, zihin değişirse ruh ve hayat değişir. Dil değişirse ve esnerse zihin esner, ruhun esner, hayatın esner. Unutma, her an dilinle kendi beynini programlıyorsun. Şu beynin seninle hayat arasında bir mekanizma, bir bilgisayar, bir cihaz. Bu cihazı yanlış kullanırsan hayatındaki yanlış işlere doğru gidiyor. Doğru kullanırsan doğru işlere. Beynin cızırtısını söndürmek için dilini doğru kullanman gerekir ki zaten nörodilden bahsediyoruz. 27 Kasım'da çok güzel bir eğitimimiz var. Hipnotik dilin gücü, nörodilin etkisi başlıklı bir eğitimimiz başlıyor. Bu eğitime mutlaka sizleri beklerim. Günlük hayattaki hipnotik dille ve nörodille kendimizi değiştirelim, dönüştürelim. Ailemiz, çocuklarımız, iş alanımız, diğer iletişim, ilişki alanlarımız tamamında sadece konuşmayacağız, etkili olacağız. Değişim ve dönüşüme katkı sunacağız. Kendimizde de insanlarda da çok güzel bir eğitim. Keşke bu eğitim bütün okullarda, liselerde, her yerde verilebilse. Şu nöro dili tam hayatımıza katabilsek. Hipnotik gücün etkisini tam hayatımıza katabilsek hayatımız çok kolaylaşacak. Bu eğitime de beklerim. Görüşmek üzere.